Alemin seyrine kapılma sakın. Şöyle göz ucuyla bakıver gitsin. Daima sevginin süsünü takın. Gönülden gönüle akıver gitsin. Sıkıntılar eksik olmasa serden, açılmasın asla isyana perden. Arındır kendini kinle kirden. Temizle içini, döküver gitsin. Leke bulaşmasın güzel adına. Fenalık gelmesin sakın yadına. Kötü duyguları katıp oduna, altına çakmağı çakıver gitsin. Kırılıp incinsen, üzülsen bile, sözlerin acısı gelmesin dile. İnsanlar yükselir tevazu ile, kibrin duvarını yıkıver gitsin. Yalanı yanlışı katma sözüne, kaybedip yabancı olma özüne. Kitabın okunur bir bir yüzüne, nefsin girdabından çıkıver gitsin. Her adımda zulüm pusuda bekler. Dünya derdi derdin üstüne yükler. Sabret, hepsi geçer demiş büyükler. Candan bir la havle çekiver gitsin. Bülbül yüreğini asar dalına, aşık olup yanar gülün alına. Çıkarsa senin de eğer yoluna, sevda ateşini yakıver gitsin. Sevda ateşini yakıver gitsin.